Herkese merhaba arkadaşlar, ben Melih. Bugün sizlerle birlikte futbolcu kart açılımına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar en sonki bölümde 15 paket kart açmıştık. 10 paketi Süper Şut 2024'tü. 5'i de Euro finaldi. Yine aynı serilerden aldım arkadaşlar. Kırtasiye'den gidip 10 paket Süper Şut 2024 aldım arkadaşlar. 5 tane de Euro final Rövaşata artı gol serisinden aldık. İlk Euro final Rövaşata artı gol serisini açacağım bu sefer. Ondan sonra da Süper Şut'a geçeceğiz. Daha fazla bu tarz kart açımları gelmesini istiyorsanız aşağıdan yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bundan sonraki bölümde hangi kart serisinden açılım yapayım onu da yazın yorumlara. Futbolun ateşinden gelsin mi, işte ne bileyim Sporcu 2024 kartları gelsin mi? Bayağıdır bak ondan açılım yapmıyoruz arkadaşlar. Sporcu 2024 de gelebilir. Yazın yorumlara, yani onlu kutulardan bahsediyorum. Yazın. O zaman kanala abone olup videonun bildirimlerini de açmayı lütfen unutmayın. Katıl butonundan hala üye değilseniz üye de olmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman Euro finallerden ilk açılım yapmaya başlayalım. Zaten 5 paket var. İkişer ikişer bilmeyenler için söyleyeyim. Bir hologramlı bir normal çıkıyor. İlk şu paketten başlayalım. Arkadaşlar ilk paketimizi açtık. Bakalım kim çıkmış. Şu kırmızı karttan başlayacağız. Rövaşata artı golden bakalım kim geliyor. Arsenal'ın yeni transferi. Ajax'tan yeni transferi Jurrien Timber geldi. Hem stoper hem sağ bekte oynayabilen bir oyuncu Timber. Hollandalı. 8 yıldız gücünde hızlı bir stoper çıkardık. Timber. Koleksiyona Arsenal'ın yeni oyuncusu da eklendi. Hologramlıdan da arkadaşlar Victor Osimhen çıkıyor. Geçen videoyu, bundan önceki videoyu izleyenler bilir. Osimhen'i geçen videoda bulmuştuk. Bu ikinci hologramlı Osimhen'imiz oldu. 8 yıldız gücünde Victor Osimhen çıktı. Sıradaki paketimizden devam edelim. İkinci paketimizden bakalım kim çıkaracağız arkadaşlar. Hologramlı karttan başlayacağım bu sefer. Kim geldi? Dušan Vlahovic. Juventus'un Sırbistanlı santraforu Vlahovic'i çıkardık. Daha önceki videolarda Vlahovic'i bulmuştuk. Hangi bölümde bulduk bilmiyorum ama bundan önceki videolarda bulmuştuk Vlahovic'i de. Yeni bir isim değil yani. Bakalım burada kim geliyor? Cristiano Ronaldo. İlk defa Euro finalde Cristiano Ronaldo'yu buluyoruz. Al Nassr kartı, 2024 Al Nassr kartı arkadaşlar ve ilk defa videoda 10 yıldız gücünde bir futbolcu çıkarıyoruz. Bir kart çıkarıyoruz. 94 hız, 99 şut, 88 pas, 95 dribbling, 91 güç. Cristiano Ronaldo'nun bu yeni sezon kartını bulduk ve 10 yıldız gücünde, demek ki 10 yıldız gücünde kartlar varmış. Ronaldo'yu da bulduk. Haydi bakalım sıradaki son 3 paketimiz. Ondan sonra Süper Şut'a geçeceğiz.
Evet arkadaşlar, kalan son 3 paketin 3'ünü de açtık. 3 hologramlı 3 tane normal kartımız var. Normallerden başlayalım. İlk kim çıkmış? Fransa, Atletico Madrid. Antoine Griezmann geldi. 7 yıldız gücünde. 7 yıldıza göre özellikleri bayağı iyi bu arada. Griezmann'ı bulduk. Daha önce de bulmuştuk. Sıradaki oyuncumuz Pedri. 8 yıldız gücünde Pedri çıktı. Kartın rengi güzelmiş. Sıradaki oyuncumuz Bukayo Saka. Onu da daha önce bulduğumuz bir isim. Hologramlıdan Ciro Immobile geliyor. Yalnız üçü de Serie A forveti. Biri Lazio'nun, biri Juventus'un, biri de Napoli'nin. Harbiden yine Serie A oldu ve Bayern Münih'ten Alphonso Davies bulduk. Geçen videoda bulmuştuk. Son hologramlı oyuncumuz Bukayo Saka. Saka'nın normal kartı da çıktı, hologramlısı da çıktı. Gerçekten güzel. Bukayo Saka'yı arkadaşlar daha önceki videolarımızı izleyenler bilir. Çıkardık mı çıkarmadık mı ben hatırlamıyorum. Çıkarmamış olabiliriz. 110 milyon euro değeri var Bukayo Saka'nın da. 7 yıldız gücünde hologramlısı geldi. Kartların hepsi farklı geldi arkadaşlar ama daha önce de videodaki çıkarttığımız kartlar geldi. Euro finallerde bakalım Süper Şut'tan kimleri bulacağız. Geçen video Ronaldo Nazario ve Ronaldinho'yu aynı anda bulmuştuk. Bakalım kimler gelecek. İlk paketten başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk Süper Şut 2024 paketimizi açacağız bu videoda. Bakalım kim gelecek, hangi üçlüler gelecek. Yeni transfer çıkarabilecek miyiz hep birlikte bakıyoruz. İlk oyuncumuz De Gea. David De Gea çıkıyor. De Gea geliyor. Platinum kart. Eski Manchester United'lı De Gea. Kulüpsüz kaldı. Bir takıma transfer olmadı. Bakalım ara transfer döneminde bir takıma girecek mi De Gea? Gerçekten çok şaşırdım. Keşke Manchester United göndermeseydi De Gea'yı. Bin betelini aldı. Arıyorlar yerine. Her neyse bakalım diğer oyuncularımız kimlermiş? Forlan. Diego Forlan ve Declan Rice. Yeni transfer. Arsenal'ın 120 milyon euroya aldığı ön liberosu Declan Rice çıktı. Rice'ı çok severim. Arsenal kartı iyi oldu. Yoktu bende. Platinum kart Rice ve Platinum kart Legend Diego Forlan geldi arkadaşlar. Atletico Madrid efsanesi Forlan, Uruguaylı Rice ve De Gea. Güzel. Sıradaki pakete geçelim. Evet arkadaşlar, bu videodaki ikinci süper şut paketimizi açtık. Bakalım kim çıkacak? Altay Bayındır. Manchester United kartı hem de yeni sezon. 2024 kartı Altay Bayındır'ın. Manchester United kartı da oluyor, vay be. Altın kart Altay Bayındır'ı buluyoruz. Manchester United kartı. Sıradaki oyuncularımız kimlermiş? Trabzonspor'dan Anastasios Bakasetas ve Andrew Robertson geldi arkadaşlar. Altın kart. Üçü de altın kartmış. Liverpool'un sol beki Robertson, Bakasetas ve Altay Bayındır geldi. Güzel. Bu Süper Şut 2004 kartlarını seviyorum ya. Yani kartlar arkadaşlar hem mesela bu kartlarda bazı formalarda armalar gizlen. Onları basmamışlar. Ama burada mesela güzel kartlar. Gerçekten iyi yani. Süper Şut 2024'ten bir sefer arkadaşlar 15 paketi de 15 öyle alacağım. Onu da söyleyeyim. Sıradaki paketimize geçelim.
Evet, 3. paketimize geçtik. 7 paket daha açacağız. Haydi bakalım bu sefer kim geliyor? Neymar! Elmas kart Neymar, hem de Al Hilal kartı. İlk defa, ilk defa değil gerçi arkadaşlar. Sporcu 2004'te çıkardık. Ama Süper Şut 2024'te ilk defa Neymar Junior'ı buluyoruz. Güzel. İyi kartmış. Diğer oyuncularımız da elmas kart. Üçü de elmas kartmış. Inter'in İtalyan orta sahası Nicola Barella ve Ukraynalı Alexander Zinchenko geldi. Eski bir Manchester City'li Zinchenko, Barella ve Neymar. Güzel gidiyoruz şu an. Süper Şut 2024 iyi gidiyor. Bakalım dördüncü pakette kimler gelecek? Tahminlerinizi yorumlarda bekliyorum. Evet, dördüncü paketimize geçtik arkadaşlar. Süper Lig'den şu ana kadar Bakasetas'ı bulabildik bu videoda. Bakalım sırada kim gelecek? Çıkarabilecek miyiz daha doğrusu? Başlıyorum. Szymanski gördüm, Szymanski. Sebastian Szymanski. Szymanski'nin kartını buluyoruz. Yeni sezon Fenerbahçe kartını buluyoruz. Yapmışlar. Elmas kart Sebastian Szymanski. İlk defa videoda buluyoruz. Vay vay vay. Adamım geldi arkadaşlar. Çok seviyorum Szymanski'yi. Fenerbahçe taraftarın yeni sevgilisi Sebastian Szymanski. Ve Süper Lig'den bir isim daha. Sergio Oliveira Galatasaray'dan, Fenerbahçe'den Sebastian Szymanski ve Tottenham'dan Heung-min Son geliyor. Mükemmel üçlüymüş ya bu. Szymanski'ye çok sevindim arkadaşlar. Süper. Bayağı iyi. Süper Şut 2024 serisini gerçekten çok sevdim. Bir sefer dediğim gibi arkadaşlar 15 paket böyle alacağım. Farklı farklı almayacağım. Çünkü yeni transferler falan çok iyi çıkıyor. Bu Euro finallerde de geliyor ama Süper Şut'ta daha iyi geliyor. 5. paketimize geçelim. Bakalım. Fenerbahçe'nin yeni transferinden işte geçenki videolarda Livakovic'i, Fred'i bulduk. Şimdi Szymanski, Tadic gelecek mi? Bakalım. Arkadaşlar son 4 paket kaldı. İkili ikili gidelim bu sefer. Videoda çok uzamasın. İlk paketimizden başlıyorum. Martin Ödegaard Arsenal'dan. İkinci oyuncumuz Mateo Kovacic ve Bayern Münih'ten Matthijs de Ligt. Güzel. Geçen videoda bulmuştuk bu ikiliyi. Gerçekten güzel gidiyoruz. Haydi bakalım sıradaki üçlümüz kimmiş? Rasmus Højlund, onu da bulmuştuk. Amartey ve Nunez. Bunlar koleksiyonumuzda olan kartlar. Sıradaki paketimize geçelim. Arkadaşlar son 4 paketimiz kalmıştı. Süper Şut 2024'ten 4'ünü de açtık. Sırayla bakalım kimler çıkmış. İlk oyuncumuz Legend Thierry Henry. Real Madrid'den Toni Kroos, Platinum Kart, Platinum Kart Trent Alexander-Arnold, Toni Kroos ve Henry geldi. Güzel üçlü. Devam. Sıradakini bakalım kimmiş. Ante Rebic, Beşiktaş'ın yeni transferinden Ante Rebic. Arda Güler. Arda Güler. Hologramlı kartını bulmuştuk. Euro final kartlarında Arda Güler'i Süper Şut 2024'te de çıkarıyoruz ve Beşiktaş'ın sol beki Arthur Masuaku geldi.
Sıradaki kartımızda Rasmus Højlund, Amartey Nunez bir kere daha geliyor. Son olarak Beşiktaş'ın yeni transferi Onana, Jorginho ve Real Madrid'in yeni forveti Joselu geldi arkadaşlar. Kartlar bu kadardı. Bunları ben bir dizeyim. Ondan sonra videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, bu videoda çıkarttığımız kartlar işte karşınızda. Diğer daha önceki videolardaki gördüğünüz kartları göstermedim, sıralamadım buraya. Hologramlı Saka, Davies, Vlahovic, 10 yıldız gücünde Cristiano Ronaldo geldi. Sebastian Szymanski bulduk, çok sevindim. Arda Güler geldi. Rice, Neymar, Joselu, Altay Bayındır'ın Manchester United kartı, De Gea, Forlan, Thierry Henry, iki Legend geldi bugün, Forlan ve Henry, Arnold, Barella, Robertson, Bakasetas, Zinchenko, Jorginho, Toni Kroos, Rebic, Onana, Masuaku ve Heung-min Son geldi arkadaşlar. Bu videoda güzel isimler çıkardık. Sizin favoriniz bunlar içinde kimdi yazın arkadaşlar yorumlara. Benim favorim Szymanski ve Arda Güler'di. Sizinkileri de yazın. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki kart açılımında görüşmek üzere.